Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Ee, birazdan Livorno deplasmanında Şampiyonlar Ligi çeyrek final maçındayız. İlk maçı bir sıfır mağlup olmuştuk. Şu an ikinci maçı oynayacağız. Yalnız arkadaşlar e, bulunduğum ortam çok gürültülü olduğu için mecburen e, maçın sesini kapatmak zorunda kaldım. Bir de ilk sekiz dakikasına maalesef geciktim, geç açtım. E, dolayısıyla e, bu kaydı maç bittikten sonra yapıyorum. E, ama maç içerisindeki değişimlerle vesaire hepsini yaptıktan sonra maç sonunda e, yorumlarımı ifade ettim. Maç içerisindeki taktik değişikliklerimi neden yaptığımı, ne şekilde oynamaya çalıştığımı ifade ettim. E, ve buna göre artık ne kadar galip ya da mağlup olduğum e, sizlerin beğenisinde. Görüşmek üzere diyorum. Maç başlıyor.
Evet arkadaşlar, maç tamamlandı. Gördüğünüz gibi maçın ilk dakikalarını yayınlayamadım. Çünkü ben de o sırada yeni açtım maçı. Şimdi hemen maçta öncelikle teşekkürlerimi sunuyorum. Bana destek veren tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar maçta ne yaptık? E, maç öncesi formasyonumuzda öncelikle ufak bir değişiklik yaptık. Bildiğiniz gibi üçlü D C artı önünde iki tane D M C ile oynamıştım ilk maçta. Bu maçta biraz değişiklik yaptım şu şekilde. E, D C'lerimi Şu şekilde bu eleman zaten aynı zamanda D L M L özelliğine sahip. Bunu aldım. Diğer tarafta bu D C ama sağ, çok sağlam bir D C olduğu için bunu sağ kanatta oynattım. Eğer bu kadar sağlam olmasaydı diğer şu oyuncumu da oynatabilirdim. D C D R pozisyonunda. Velhasıl üçü defans koydum. Önüne Tosun D M C tek özellikte. Onun önüne bildiğiniz gibi bir önceki değiştirmediğim önceki eleman Verdier'i koydum. Yani iki tane D M C'yi arka arkaya ilave ettim. Bu şekilde bir koridoru kapattım. Ondan sonra taktiklerde e, sert savunmayla başladım. Yine her iki kanattan pas atma şeklim karışık. Aslında kısa pasta yapabilirdim ama karışık tercih ettim çünkü uzun paslarla da çıkabilecektim. E, pres tarzımı alçak başlattım maç esnasında ve top çalma tarzım normal. Bu sefer markajı adam adama değil bölgesel yaptım. Çünkü ilgili elemanların çıkmasını istemiyordum. Defanstaki oyuncularımdan sadece Aytekin'i e, ilk başladıktan sonra gördünüz. E, alanının savunması için ileri mantıklı oynatmadım. Bulunduğu yerde sabit bıraktım. Ama maç esnasında gördünüz Pudra'yı vesaire pek çok pozisyonda ileride e, gol atma sevdasıyla koşarken gördünüz diye düşünüyorum. Ondan sonra iki tane merkez orta sahanın arkasına Verdier'le şu bölgeyi kapattım. Dolayısıyla orta alanda çok ona top bırakmadım. E, Verdier yorulduktan sonra da şu oyuncuyu alarak e, kusura bakmayın ses gürültü için şu an e, dışarıdayım. Affedersiniz tekrar gürültü için. E, bu elemanı alıp e, A M C pozisyonunda oyuna aldım ki bana ilk yarıyı zaten benim düşüncem şeydi, sıfır sıfır bitirip iki veya en fazla yani bir sıfır önde olsam yeterdi bana. sıfır sıfır bitirip, çünkü ilk yarı maçı bildiğiniz gibi bir sıfır kaybetmiştim. Maçı sonra çevirecek hamleyi yapmak ve bununla beraber taktiklerimi bu sefer alçak presten yüksek prese çekmekti. Nitekim istediğim de oldu. E, Moreira de Santos soldan, Saavedra sağdan çok iyi geldiler. Bu iki kanat oyuncusunun arkadaşlar şöyle bir güzelliği var becerilerde. Gördüğünüz gibi e, savunması değil ama hücumu oldukça iyi. Aynı şekilde Saavedra'nın da savunması çok iyi değil ama hücumu oldukça kuvvetli. Dolayısıyla kanatlardan saldırıyorum. Ve sonrasında da öldürücü darbeyi zaten e, Aguirre gol attıktan sonra forvetim hemen peşine diri olan Bokoli'yi soktum. O da güzel bir şekilde ki Aguirre'nin e, hemen nerede? Şurada. Hücumu çok daha kuvvetli elbette. Ama güzel oldu. Şimdi maç içerisindeki tekniklere geldiğimiz zaman, pardon maç içerisindeki bilgilendirmelere geldiğimiz zaman, öncelikle bir sıfırın sonrasında üç sıfır almak çok çok güzel.
Hemen maç raporunu görüyorum. Ne galibiyet vesaire, daha agresif. Evet, ilk yarıda özellikle agresif oynamadık. Yavaş oynadık. Maç esnasındaki anlar sarı kartlar gördü. altmış altıda Agire golü attı. bir sıfır öne geçtim. Hemen oyuncu değişiklikleri yaptım. Rakip on kişi kaldı. on kişi kaldığı dakikada benim eleman sakatlandı. Orta sahadaki oyun kurucu pozisyonunda oynayan eleman. Ee, onu oyuna almak neredeyse on dakika sürdü. on dakika boyunca sakat sakat oynadı ama ben o sırada iki sıfır yapmıştım. Çok şükür üç sıfır ile üç, üç sıfır ile bitirdik. Topa sahip olma artık benden yana. Evet, oyun planım bu şekildeydi. Hatta şöyle göstereyim. üç iki. Önce maça böyle başlar gibi yaptım. Sonrasında verdiği ileri öne aldım. Tosun'u geri koydum. Yani üç bir bir gibi bir şey yaptım burada. Saavedra'yı maç öncesi böyle gösterdim. Sanki forvet arkası oynayacakmış gibi. Maç esnasında hemen geri çektim. Kanat pozisyonunda oynattım. Maç bu şekilde bitti. Evet, maçın adamı Saavedra oldu. Mis gibi. Taraftarlarıma da teşekkür ederek hemen Şampiyonlar Ligi'ndeki durumu gösteriyorum. Ve bugünkü yayını noktalıyorum diyeceğim. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale çıktık arkadaşlar. Yarı finaldeki e, rakibim daha henüz belli değil. Mika mı olacak yüz nokta altı yoksa A S B mi? Bunu önceki e, turlardan biliyorum. Önceki turlarda geçmiştik bu elemanı. Evet, inşallah güzel bir maç olur diyorum. Evet arkadaşlar, e, şampiyon kupada bildiğiniz gibi finaldeyiz. Rakibimiz böyle bir şey. İnceleyeceğiz. Şampiyonlar Ligi'nde yarı finaldeyiz. Ligde de şu an emin adımlarla şampiyonluğa doğru ilerliyoruz. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Ee, dediğim gibi e, hatta yorumlarda pek çok arkadaşa vermiş olduğum ifadelerde de belirttiğim gibi bunlar arkadaşlar benim kullandığım taktikler. Ben böyle kullandım, başarılı oldum, olamadım, karar sizin. Ama başarılı oldumsa da siz görüyorsunuz, başarılı olamadımsa da siz görüyorsunuz. Sonuçta taktikleri ortak gösteriyorum, düşüncemi paylaşıyorum. Katılırsınız, katılmazsınız ama yorumlarınızı mutlaka okuyorum. Elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Şimdiden izlediğiniz için, videoyu izlediğiniz için, beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim diyorum. İyi günler.